Yeni videodan herkese merhabalar. Şu anda taş ev projemizdeyiz ve burada aslında işlemlerimizin %80'i bitti diyebiliriz. Ve taş evimiz artık aslında neredeyse taşınmaya hazır. Bu videoda sizlere taş evle ilgili neler yaptık ve son hali nasıl bunları anlatacağım. Tabii bir önceki videolarda çatı ile ilgili detaylı videolar ve duvarlarla ilgili de detaylı videolar paylaşılmıştı. Bu videoda genel olarak şu anda taş ev ne durumda bunları göstereceğim sizlere. Evet, evimizin dış duvarları 50 santim kalınlığında yapıldı. Çatı kiremit ile kaplandı. Çatı ile ilgili aslında detaylı bir video çekmiştik. Ve şimdi yapıdan içeri gireceğim. Öncesinde dışı şöyle göstermek istiyorum. Dediğim gibi burada pencerelerimiz var. Gördüğünüz gibi iki tane penceremiz var. Bu mutfağın olduğu pencere biraz daha aşağı inmiyor. Diğeri ise aşağı inen bir pencere. Şimdi içeri girdiğimizde hem planı da size göstereceğim hem de şu an içeride bazı tesisat işlemlerimiz var. Onlar yapılıyor. Onları göstereceğim. Şimdi ön tarafta salonun olduğu alan burası ve ön tarafta bu şekilde iki tane büyük penceresi var. Ortadan ikiye ayrılmış şeklinde ve bu pencereler aslında kapalı, açılmıyor. Sağ tarafta ise verandaya açılan bir pencere var. Burada da dediğim gibi verandaya dışarı çıkabiliyorsunuz. Pencere ikili bir pencere. Bir tanesini kapı niyetini kullanabiliyoruz. Yine sol tarafta da bir penceremiz var. Bunu da aslında ikiye böldük. Altta tekli cam görünecek şekilde, üstte de ikili pencere kullandık. Ve salonun bulunduğu alan bu şekilde. Mutfak alanımız burası. Mutfakta tabi paslanmaz çelik malzemeleri getirildi. Bunlar şu an kullanılmış. Bunun sebebi ise bu tarz yerlerde ahşap ya da MDF gibi ürünler çok fazla sağlıklı olmuyor. Zemine baktığımızda ise zemin alanını, mutfak ve giriş kısmını bu şekilde bakın seramikle kapladık. Diğer alanları ise bu şekilde ahşapla kapladık. Ve ahşap, laminat vesaire değil, tamamen doğal bir malzeme. Üzerine sistre yapılıp ve cilalandı. Ve gördüğünüz gibi herhangi bir ek yok. Yani buradaki seramik alanıyla ahşap alanı zeminleri aynı. Ve diğer odaya girişlerde yine aynı seviyede.
Şimdi buraya baktığımızda ise şu anda tabii bununla ilgili bazı işlemler var. Üst kata bir loft kat yapılacak ve buraya merdivenle aslında oraya çıkacağız. Ve burada da bir iki tane odamız olacak. Ve burada şu an küçük gibi görünüyor ama yeterli bir alanımız var. Çünkü yaklaşık olarak buraya kadar gelecek diyebiliriz. Bu kullandığımız malzeme ise dekoratif sıva. Diğer bu alanlar taş yapılmıştı. Buralara ise dekoratif sıva yapıldı. Şimdi diğer odaya geçtiğimizde ise şimdi burada tekrar size şöyle alanı göstereyim. Bakın burası salon alanı dediğim gibi. Salon tavan kısımları şu an bu şekilde görünüyor. Ve karşıda da giriş kapımızın olduğu yer var. Burada kullandığımız prizler bakın sıva üstü bakır borular indi ve sıva üstü prizlerimiz de bu şekilde görünüyor. Şimdi diğer odayı sizlere göstereyim. Daha sonra da veranda alanını göstereceğim. Bu da yatak odamız. Evet, bu şekilde bir yatak odamız var. Ve zemini ahşap kaplı. Penceresi yine dediğim gibi verandaya açılıyor. Penceresine de baktığımızda evet bu şekilde aslında verandaya açılan bir penceresi var. Şimdi burada içeri baktığımızda Ercan ustamız çalışıyor. Kolay gelsin Ercan Usta. Ercan Usta ne yapıyorsun şu anda? Montajları.
Lavaboyu takıyorum.
Şu an lavaboya takıyor.
Klozet, duş.
Evet, Ercan ustamız montajlarını yapıyor. Şu an klozetimizi taktık. Duşakabin takılacak ve burada da şu anda lavabosu takılıyor. Banyo alanımız bu şekilde. Tabii üst kısmı kapanacak ve üst kısma dediğim gibi asma kat yapılacak. Bir de verandayı göstereyim. Daha sonrasında aslında videoyu sonlandıracağım. Evet, burası da yaklaşık 23 metrekare civarında bir verandası var. Yine verandada paslanmaz çelik kullanıldı. Bakın alt tarafta da bu şekilde bir kullanım alanı mevcut. Evyemiz burada ve burada da bakın bir verandamız var. Dediğim gibi bu verandanın da girişi buradan yapılıyor. Fakat yatak odasından da buraya bakılabiliyor. Şu an bunları aslında iskanla ilgili sürecimiz var. O yüzden bunları şu an geçici olarak taktık. Bunlar kaldırılacak. Hatta biraz daha ahşap dekli bu verandamızı aşağı doğru uzatacağız. Burada da yine şu anda henüz yapılmadı ama bazı kademeler yapılacak. Onlarla ilgili işlemler de var tabii ki.
Evet, dediğim gibi bu taş evle ilgili şu an videolarımız yine devam edecek. Daha önceki videolardan olabildiğince teknik detaylarla ilgili de bilgiler verilmişti. Şu anda da olabildiğince size çalışmaları göstermek istedim. Başka videolarda görüşmek üzere.